Kesiştik.
İyi. Onu da söyleyeyim. Burada bir adet var. Beni kim kollarsa işimde onu tutarım. Niye? Çünkü bu inşaatın sahibinin adamıyım. Taşeron benim işime karışmaz. Vız gelir. Burada yatacaksınız. Alın eşyalarınızı gelin hadi. Hadi.
Biz çalışırken işimize ortak oldukları yok, paraya gelince...
Paraya gelince pek yavuzdurlar.
Zehir zıkkım olsun. Ciğerlerine yapışsın. Yapışır değil mi Yusuf?
Yapışmaz mı?
Nasıl yapışır?
Sülük gibi.
Öte dünyada ha?
He, öte dünyada.
Göremedikten sonra, görebilmeliyim ki yüreğim soğusun. Göremedikten sonra, yüreğim soğumadıktan sonra neye yarar?
Yusuf lan dedi. Bulutlara bak hele. Hep baktılar. Ne var bulutlarda? Kara kara. Allah'ın bulutu. Doğru. Yusuf? Hı? Allah'ımız o bulutların öte başında mı? Yusuf'un pek bir fikri yoktu. Gene de tövbe estağfurullah dedi. Günah mı? Yusuf başını kıvrattı. Nelerine gerekli günah? Sevap. Orhan Kemal'in ölümsüz romanından yaptığım bu alıntı, onun iyimserliğini, gerçekçiliği ve edebiyatının özelliklerinin en ileri seviyesinde sunduğu Bereketli Topraklar Üzerinde romanından. Orhan Kemal Anadolu'dan göç etmek zorunda kalıp büyük şehirlerde ekmek kavgasına tutuşan insanları anlatır romanlarında ve öykülerinde. Son derece yalın, gerçekçi ve akıcı bir üslupla anlattığı karakterlerin umudu, gerçeklik duvarını toslasa da yaşamaktan ve mücadele etmekten vazgeçmez. Bereketli Topraklar Üzerinde Çukurova'da geçer. Köyünden koparak büyük şehire gelen bir fabrikada işe başlayan üç arkadaş Pehlivan Ali, İflassızın Yusuf ve Köse Hasan'ın dağılıp birbirlerinden ayrı yollar çizmesini anlatır. Film 1978-79 yıllarında yapılsa da gösterime girme tarihi 2008 yılıdır. Buna sebep olan 12 Eylül askeri darbesinin ardından askeri juntanın filmi yasaklaması ve ardından da kopyalarının çalınması. Türkiye işçi sınıfının geçmişine ışık tutan film, sınıfın hangi süreçlerden geçtiği ve nasıl zorlu yaşam koşullarıyla mücadele ettiğinin bir belgesidir. Film üç arkadaşın Adana'da tren garına inmesiyle başlıyor. Onların Adana'ya taşıdığı umutlarında karnını doyurmak ve bunun için de bir iş sahibi olmak var. Kendileri gibi birçok işsizin kapısına dayandığı bir fabrikanın önünde bulurlar kendilerini.
Bilmedikleri bu dünyada diğerlerine göre hayatta kalabilmek için kendilerini avantajlı olarak gördükleri noktada ise patronun hemşerisi olmasıdır. Hemşerisine ulaşmak onların sandığı gibi kolay değildir ama. Özel mülkiyeti duvarlarla çevrili, kapısında bir bekçi beklemektedir. Eski dünyanın iş ilişkileri burada bu sınırlarla, bu duvarlarla yeni bir çehre edinmiştir. Onu görebilecekleri eski dünyada bir atın üzerindeyken ve bir şekilde onunla temas kurabilecekken şimdinin dünyasında egemen olmuş özel mülkiyet sahibi bir araba içerisinde şoförün hızla sürdüğü biçimde ve durmadan fabrikanın içerisine girer. Bu bekleyişlerin karşılığı yoktur. Daha hızlı, daha atik olmak zorundadırlar. Önce kapıdaki bekçiye rüşvet teklif ederler. Olmaz. Sonunda arabanın önüne atlayarak istediklerine ulaşırlar. Fabrikada işçi olarak çalışmaya başlarlar. İşçileşen köylüler fabrikada, inşaatta, çeltik tarlalarında yarı aç, yarı tok ölümüne çalışırlar. En ilkel dürtüleriyle karnını doyurmak için çalışmak ve cinsellik varoluş sebepleridir. Hak arama bilincinden yoksun yığınların olası uyanışlarının önüne geçebilmek için de kumar ve esrar bağımlılığı yaratılmıştır. Patronlardan aşağıya, usta başlarına kadar kapitalizm hiyerarşik düzeninde ezildikçe ezilir işçiler. Filmin başında bu koşullara uyum sağlayamayan arkadaşlarını ölüme terk edip gittiklerini görürüz. Ne de olsa ellerinden bir şey gelmez. Ekmek davası önceliklidir. Herkes kendi başının çaresine bakmalıdır. Pehlivan Ali çalıştığı inşaatın koğuşlarında kalan bir arkadaşının sevgilisine tutulur. Onun elinden alıp kaçar. Yusuf ise inşaatta usta olmuştur. Bu noktadan sonra Pehlivan Ali'nin trajik hikayesine döner film. Çeltik tarlalarında ölümüne çalışmaya. Çalışma koşulları ise ister tarlada, ister fabrikada, ister inşaatta olsun aynıdır. Bereketli topraklar üzerinde olsalar da onlar bunun karşılığını hastalık, ölüm, sakatlık ve kuru ekmek olarak görürler. Her şey sermayenin büyümesi için düzenlenmiştir. Sabah gün doğumundan başlayarak günde 20 saate yakın çalışırlar. Derme çatma çadırlarda, sağlıksız koşullarda barınırlar. Sabahları kalktıktan sonra çamurlu sularda elini yüzünü yıkarlar. Erkekleri beden sağlığı el verdiğince sömürü koşullarına uyum sağlamaktan, ağalarının istediklerini yerine getirmekten kaçınmaz. Bu ağır koşullarda kurtulmanın yolları ya patron olacaksın ya da güçlüye, patrona en yakın konumda olacaksın. İşçilerden Kemal, güç o an kimdeyse onun tarafına geçer. Irgat başı mı güçlü o an? Irgat başının yanındadır. Irgat başına baş kaldıran ırgatlardan biri mi onu tehdit eder? O zaman o güçlüdür. Onun yanına geçer. Ağa mı gelmiştir oraya? O güçlüdür. O zaman onun yanındadır. İşçiler ürettiklerinden kazandıklarını da kendi içerisinde tüketmek zorundadır. Bu şekilde ancak tarlada çalışabilir ve bu sayede ayakta kalabilirler. Çayını, sigarasını, esrarını, kumarını hepsini ağanın kurduğu bu tezgah içerisinde temin etmek zorundadır. Esrar içmek de zorunludur bir nevi. Çünkü esrar olmasa işçiler bu ağır çalışma koşulları altında çalışmak istemeyeceklerdir. Esrar ağır koşulları unutturur. Kadınlar da bu düzenin kurbanı olmuştur.
Onlar da güç hangi erkekte ise onun yanında konumlandırır kendini. Her ne kadar istemese de. Zaten bir irade de sergileyemezler. Ya o şekilde olacak ya da sistemin dışına itilecek, bir süre sonra da yaşama veda etmek durumunda kalacaktır. Bu dünyada cehennemi yaşayarak. Fatma Ömer ile ilişkisinde, Ali'nin onu elinden almasında, Kahya ile olan ilişkisinde de bu denklem üzerinden hareketle ikna olmak ister. Bana ne vaat ediyorsun? Ne verebilirsin? Çeltik tarlalarında ağır koşullarda ölümüne çalışmaktan alıkoyabilir misin? Düzen sadece ekonomik koşulları ile işçi sınıfını ezmez. Onları bir de psikolojik olarak sürekli iş başında, yemek molasında ya da uyurken ezmeye devam eder. Onun değersiz, mahkum bir böcek gibi olduğunu düşünür ve işçiye de empoze eder. Ağanın kulu kölesidirler. Kurtlu ekmek mi konuldu önlerine? Daha ne olacaktı? Lokantadan yemek mi gelecekti sanki, onu bulduklarına dua etsinler. Rüya mı görüyorlar? Ne rüyası? İşçiler rüya göremez. Rüyayı hamamı suyu olanlar, evinde rahat rahat yatanlar görür. Yemeğe ekmeği olmayanların ne rüyası olabilir? Dayak yerler, küfür yerler, hakaret yerler, insan yerine konmazlar. Kendileri de bunun farkındadırlar ama bir çıkış yolu da bulamazlar. İşçiler arasında ustalar sadece bu acımasız sömürü ve aşağılayıcı durumlardan kendini bir nebze olsun kurtarabilir. Usta hem rahattır hem de sınıfının bilincindedir. O dönemin solcusu gibidir. Her şeyin farkındadır ama sadece kendine yeter bu farkındalık. Öfkelidir ama öfkesi ezilenleri harekete geçirmez. Bulunduğu konumu da riske atacak bir hamlede bulunmaz. Orhan Kemal romanı hakkında şu sözleri söylemiştir. Bu kitap kendi bilgi ve görgülerim dışında bir lokma ekmek için kötü iş şartları içinde zehir gibi yaşayanlardan derlenmiş malzemeyle meydana gelmiştir. Yayınlanmadan önce çeşitli ırgat, usta, usta yardımcısını toplayarak bir gece sabaha kadar okudum onlara. Dinlediler. Pardon dediler. Bu bu kadar olur. Bütün anlattıkların doğru. Eksik bile. Çukurova'nın bereketli topraklarında öyle işler olur ki aklın durur. Sana anlatsak bir değil 5 roman çıkartırsın. Erden Kıral romana sadık kalmaya çalışmış Tuncel Kurtiz'in senaryosunu 70'lerin Türkiye'sindeki sınıfsal uyanışın ışığıyla çeker. Irgatların ağır çalışma koşulları, patronun zevkleri ve para hırsı, sınıfın içindeki karanlık ilişkiler, toplumcu gerçekçi bakış açısıyla sinemaya aktarılır. Bu dönem aynı zamanda sinemacıların sinema yapmak için varını yoğunu, tüm benliğini ortaya koydukları, oyuncunun set ışığını taşımaktan gocunmadığı, her türlü baskı, yasak ve zorluklara göğüs gerdiği düşünüldüğünde filmin değerini olduğundan daha fazla kılıyor bizim için. Orhan Kemal'in romanındaki gibi etkileyici bir dili olmasa da özellikle filmin sonundaki makinalaşan insan ve ölüm sahnesindeki çarpıcılık Türk sinema tarihinin en önemli sahnelerinden biridir. Bereketli topraklar üzerinde toplumsal damarı yakalamış ve oradan beslenen Orhan Kemal'in romanından uyarlanarak başına her türlü bela gelmiş fakat gün ışığına çıkmayı başarmış Türkiye işçi sınıfını merkeze alan unutulmaz bir klasiktir.
Yusuf. Lan Yusuf. Yusuf be.
Bırak Ali. Bırak kardeş. Biz ölmüşüz be. Yazık bize. Bizde tövbe iş yokmuş. Biz kendimizi kaldırıp ırmağa atmalıymışız.
Niye be Yusuf?
Adam tokadı attı sustuk. Kovdular sustuk. Demek anamıza avradımıza sövseler gene susacağız.
Sus Yusuf. Sus kardeş, ağlama. Erkek adam ağlamaz.
Ben de biliyorum ağlamaz, ağlamaz ama...
Neyse, oldu bir sefer. Sana tokat attığında ona şöyle bir kara kucak girmek vardı ya, neyse, oldu bir kere. Kalk hadi kalk.
Ne yapacağımızı biliyor musun?
Ne yapacağız?
Beyaz lengerliğe getir.
Tamam. Ulan sizin işinize kalmadık be!